Evet arkadaşlar, bugün ilk videomuz köydeki bir günü çekiyoruz ve buradaki köpeğimiz Alex. Uy, nasıl da bakıyor arkadaşlar. Şunun yüze bak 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 bak. Yüze bak. Gel oğlum. Gel. Dur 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 lan. Dur. Dur dur. Evet arkadaşlar, kardeşim Yusuf saçma sapan mızrak yaptı. Evet. Köpeğe bak. Evet arkadaşlar, Yusuf burada yaptı. Köydeki bir gün videomuzda şunlar yaptı. Arkadaşlar şimdi mesela a buradaki bizim o bak şey makinesi, odun kesme makinesi. Ma maalesef biz onun ayarını bozduk, kaçın. Evet arkadaşlar, inekler burada var. Tut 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 tut. İnekler var. İşte arabalar var. Burada bir tane göl var. Burada ördekler yüzüyor. Allah, batıyormuş la. Altında laylon var. Toprak suyu çekmesin. He. Tavuklar var. Motor var. Traktör var. Falan filan var işte arkadaşlar. Şuralarda evler var. İnek var. Çocuklar vardı ama onları bulamıyorum. Ben onları bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi burada kazlar var. Allah Allah, neredeler ki? Neredeler ya? Bu bölümde bulamayacağız galiba arkadaşlar. Görürsem ben çekerim. Şurada hava havayı belirleyen aletlerden var. Bu köy bizim köyümüz değil arkadaşlar. Benim eniştemin köyü. Bizim köyü de gösteririm. Like atın arkadaşlar. İster abone olun, ister abone olmayın. Bana fark etmez. Burada traktör koruma şeyi var. Traktör koruma aletimiz var. Şurada küçük kanı var. Sonra inek var. Kedi. Evet arkadaşlar, kedinin hareketleri dan da da. Nasıl başardınız kedi bey? Nasıl? Ha? Güzel miydi? Güzel miydi? Alex, Alexander geliyor. Alexander. Alexander. Aferin oğlum. Aferin. Gel. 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 Koş. Evet, babadan kaç. Da da. Da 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 da. Da. Bitirmem. Burada tüp var klasik. Ha, burada mangal yapıyoruz.
Odun kesme aletimiz var ama onu göstermeyeceğim şimdi. Burada odunlarımız var bir yığın. Sonra işte burada kardeşim mızrak yaptı. Tavuklar var. Bir dahaki bölüme görüşürüz. Bu bölümde bir tek köyü tanıttık. Bir dahaki bölümde bizim gerçek köyümüze gideceğiz. Orada tavuk yok ama maalesef. Bizim köpeğimiz vardı. İş onu götürdüler arkadaşlar. İki saatlik yoldan yürüyerek geldi hayvan. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar.